Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 12'den off 1 A'ya kasmaya devam ediyoruz. İlk videomuzdan bu yana kastım yaklaşık 800K OP yaptım. Bugün ise inşallah off 1A olacağım. Hamza komutan da bu ilk videodan bu yana yaklaşık off 4 oldu. Ben de off 9 oldum. Yani o yüzden yani şu yüzden aldım. Subay alımı diye aldım. Subay alımı sürücüsüz oldu. Beni niye öldürüyorlar amına? Evet arkadaşlar, eğitimimizdeyiz şimdi. Ya sen niye STS diye bağırıyorsun ki bana şimdi? Neyse hadi devam edelim. Bu arada beyler, subay olma çok az kaldı. Bir dua alırım yani. Sonra bundan sonraki videolarda ÖKB alım videosu gelecek veya ÖKB MR alım videosu falan da gelebilir. Yani her şey gelebilir. ÖKB nöbet videosu, subay eğitim videosu. Ya bir günde off 5 olma gibi. <laughs> Off 5 olmak vlog yaparız. Yani off 1 olma yaptık. Bu sefer de off 5 yapalım. Neden olmasın? Ha, Hamza zaten o sana general olur inşallah. Bu videoda da off 5 olacak inşallah bizim sayemizde. Ben de onun sayesinde off 1 olacağım. Yani karşılıklı böyle. <laughs> Hamza bir gramer kullansan çok iyi olur ya. <laughs> Eğitimde neden silah yok ya? <laughs> Aa, şartlar eşitlendi bu koçum. Şartlar eşitlendi. Hayırdır? Ya hayır ya. <laughs> Hayır hayır hayır, tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam, atma atma atma. <laughs> Hayır atma. Ya kesin bir açacak ya. Hey. Oha!
Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel mani, yok insafı imani. Bol keriz bol enayi, güç verirler gari, gari de gari gari. Gemisini kurtaran, fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz. Biziz abicim biziz, yüzdürmeyin gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari hayret bir şey, Oluvermeyin gari. Gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari. Kul hakkı yetim hakkı, palavradır palavra. Niyazidir şehitler, sızlamaz mı kemikler, inlerler gari.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi OP'm 993K, son 2 eğitimim falan kaldı. Onu da geçersek başarılı off 1'e olacağız arkadaşlar. Bu kadar uğraş ardına sizin de abone olup takip etmeniz, beğen atmanız rica olur. Yorumlara, güzel yorumlar yazarsanız sevinirim. O zaman hiç uzatmadan Hamza eğitim başlatsana. Evet arkadaşlar, ufak teknik arızalar sonrasında iki tane eğitim kala. İkinci tane eğitim ananı Hamza'yla eğitimlerimize devam ediyoruz beyler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak teknik arızalar çıktı beyler. Onun dışında bir sorun yok beyler. Yani subay olmamızı engelleyecek bir şey yok.
Yeşil mani, engel mani, insafı imanı, keriz bol enayi, gari, gari de gari.
O yüzden sorun yok beyler. Eğitimimize devam edelim. Ya ben buraları hızlandırırım. Öyle düşünüyorum. Yani devam edelim. Biz hızlandırırım burayı. Arkaya müzik eklerim, sıkılmazsınız.
Gemisini kurtaran, fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz. Biziz abicim biziz, yüzdürmeyin gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari. Kul hakkı yetim hakkı, palavradır palavra. Niyazidir şehitler, sızlamaz mı kemikler, inlerler gari, gari de gari gari. Yeşili inekler yedi, denizde timsahlar, hazineyi yamyamlar, memleketin içine dediverdiler gari, gari de gari gari.
Kıl olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari şıkıdım da mıkıdım. Gemisini kurtaran fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz. Biziz abicim biziz, yüzdürmeyin gari. Gari de gari gari.
Oğlum ya çok az kaldı. Git artık, neyi kontrol ediyorsun lan? Ve rütbeniz başarıyla verildi demesini bekliyorum ve verdi. Rütbeniz başarıyla verildi yazıyor. Ver. Abba. <laughs> Hamza artık ben de ordu subayındayım oğlum. Hamza ne yapıyorsun? Ve subay giydik. Evet. Evet. Tabii. Ama artık sen de benim yandaşımsın. Sen de benim Evet arkadaşlar, subay olmuş bulunmaktayız. Öncelikle emeği geçen Hamza komutanımıza, diğer personellere teşekkür ederiz. Bu oyun oynamamıza yani o yüzden sizler için off bir olduğum için bir spesiyel yapmak istiyorum bir adamın sözüyle. 3, 2, 1.
İşte bu be! İşte bu!
Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İleride gelecek videolar için ÖKB alım, Aziz alım, yani Aziz alım geçemeyebilirim çünkü çok fazla kişi var, benim bilgisayar dayanmaz diye düşünüyorum. <laughs> Subay eğitim videosu gelir. Off 5 olma videosu gelir. Onun dışında genel olma videosu gelebilir. Ama siz bildirim açıp takipte kalırsanız her türlü videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Mesela Hamza gibi. Hamza her videodan haberdar. Yani o yüzden dikkat kalın, haberdar olun. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.